Türkiye'nin birçok ilinde yaşayan yöre halkına söylediğinizde inanılmaz tedirgin olan, arkadaşlarınızın ben et yerim ya, ya et yenmez mi ya diye sizi naif şekilde zorbaladığı, bitkilerin de canı var kardeşim o zaman onları da yemeyin diye garip karşıt argümanlarla sürekli karşılaştığınız o tercih. Vegan ya da vejetaryen olmak. Bu kardeşiniz 10 yıldır bir vejetaryen, et yani hayvan yemiyor ve bu yüzden biraz kendi deneyimlerimi, neden vejetaryen olduğumu, yaşadığım zorluk ve sıkıntıları anlatmak boynumun borcudur dedim. Olmak isteyenler, kafası karışık olanlar, olup da dertleşmek isteyenler ya da aklında hiç olmayanlar <laughs> için ya herkes için uygun. Biraz bakış atacağız bu alana. Vegan ya da vejetaryen olmadan önce kocaman bir mangal partisinde her türlü hayvanı yiyerek jübile yapan kardeş dostlara selam olsun diyerek başlayalım. Dostum, öncelikle şu vegan vejetaryen farkını anlamak gerekiyor. Zira ben ne zaman et yemiyorum ya da hayvan yemiyorum desem sosis de mi yemiyorsunuz? Salam, sucuk et değil ki falan gibi şeylerle karşılaşıyorum. Bu yüzden bunun sınırını biraz daha keskin çizmek için hayvan yemiyorum diyorum. Orada artık sorulacak pek bir şey kalmıyor yani. Midye de mi yemiyorsunuz ama midyenin gözleri yok <laughs> falan gibi sorular geliyor. Ya bildiğiniz hani böyle 3 yaşında çocuk aslında çok mantıklı olan, meraklı fakat aslında mantıksız olan şeyler sorarlar ya. Genellikle öyle sorular geliyor. Yani bir kitle kıyma da mı yemiyorsun diyorlar mesela. İşte bir kitle kuşbaşı hani böyle kokuyor falan diye yemiyor. Onlardan sanan olabiliyor. Hani kıyma yiyorum da ben de eti yemiyorum ya. Kuşbaşı yemiyorum falan diyor. Şimdi bunları şöyle bir ayıralım. Vejetaryen, hayvan yemeyen, et yemeyen, vegan hem hayvan eti yemeyen hem de hayvan ürünleri yemeyen. Yani vejetaryanım, yumurta da mı yemiyorsunuz gibi sorular sormuyoruz. Veganım diyorsam anlayın ki yumurta, bal, peynir, süt, tereyağı falan bunların hiçbirini yemiyorum. Vegan bir tık daha vitesin artırılmış hali gibi düşünün yani. Ve bir insanın vegan ya da vejetaryen olmasında farklı motivasyonlar vardır. Mesela bir tanesi demin söylediğim gibi ay kokuyor ya, et kokuyor ben ondan yiyemiyorum diyen bir ekol vardır. Başka bir ekolde vücudunun daha sağlıklı olması için et yemeyenler. Yani işte eti sindirmek zordur, belli zararları var vücudumuza ve bu yüzden et yemeyi tercih etmeyen bir grup da var. Geliyor mu ses ya? Ne yapıyorsunuz? Bir diğer grupta çevresel etkenler yüzünden et yememeyi tercih ediyor. Yani beslenme sürecinde hayvanların üretilme, bakılma ve dağıtılma sürecinde aslında çok fazla zarar veriliyor dünyaya ve biraz daha sürdürülebilir ve ekolojik sebeplerden yemeyen bir ekol mevcut. Bir diğer ekol ise benim de içinde olduğum etik sebeplerle. Bu etik sebeplerin başında da türcülük meselesi var. Türcülük yani farklı türler arasında kurulan hiyerarşiden bahseder. Yani işte cinsiyetçilik, cinsler arasındaki hiyerarşi, yaşçılık, yaşlar arasındaki hiyerarşi değil mi? Mesela boomer deniyor ya hani büyük ve teknolojiden anlamayan kişilere. Mesela bu bir yaşçılıktır. Ya da çocuk diye bir şeyden anlamıyor gibi baktığımızda birilerine işte o da yaşçılık oluyor. Ve bu da türcülük. Yani insan üstündür, hayvanları yiyebilir, inek, keçi insanlar için yaratılmıştır ve dahası hani bu türcülük hiyerarşisinin yanında köpek, kedi de bakılmak için yaratılmıştır. Yani köpek kedinin rolü farklıdır. Yenilebilecek ve yenilemeyecek hayvanlar vardır ve bu da bir türcülüktür. Aslında benim de ayrıştığım nokta, yani benim de daha makul bulduğum nokta bu tür hiyerarşisini anlamlı bulmamam ve hayvan yemek istemememdendir aslında. Yani baktığımda Bir kebaba orada kuzu görmek çok ciddi bir durum benim için. Yani benim için et yenilebilir bir şey değil. Çok uzun zamandır ki bilin bakalım ben nereliyim? Yani hani böyle Honolulu'da doğduğu bitkisel beslenme tarzıyla falan gibi düşünmeyin. Anne sütünden sonra kebaba başlamış bir bireyim. Tüm ilkokul, lise hayatım kebap, döner. İskenderunluyum. Yani biliyorsunuz oradaki kültürü işte et, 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 döner, işte et içinde et falan. Çok böyle büyüdüm. Eti de çok severim. İskender kebap falan seviyorum fakat bir süre sonra bir kopuş yaşadım. Sanırım böyle 24 yaşımda falandım. Yani Betül et sevmiyordu zaten, o bırakması kolaydı falan gibi düşünmeyin. Seviyordum. Yani vegan ya da vejetaryen olmayı bu sebeplerden ya da bu sebeplerin birkaçından dolayı tercih edebilirsiniz. Ve çok büyük ihtimalle hayatınızda bir vegan ya da vejetaryen bu beslenme çeşidine sahip birileriyle karşılaştınız ve muhtemelen en azından bir kere de radikal olan birine denk gelmişsinizdir ve onunla anlaşamadınız. Radikal olduğu için keskin geldi fikirleri, dinleyemediniz, sonra siz bir şey dediniz, o biraz daha sert bir söyleme büründü ve belki de bu yüzden biraz garip baktınız bu olaya. İşin başında ben de radikaldim ve ilk sesim muhtemelen şunu diyordu bana: ya Betül sen bu kadar et severken et yemiyorsun. Önünde homur homur et yiyenler onlar da yani kendi keyiflerinden, kendi zevklerinden vazgeçip birazcık ellerini taşın altına koyabilirlerdi. Hem dünya için hem işte hayvanlar için. Bunu yapabilirlerdi diye düşünüp muhtemelen hani kendi kendime böyle bir kibirlenip insanlarla konuşuyordum. Hayır ya et aslında şöyledir, et böyledir, yemememiz lazım falan. Tartışıyordum insanlarla bu konuda. Bir sene falan sürdü. Yani 10 yıllık bu süreçte aslında kısa bir süreç. Şimdi hemen bunun size neden mantıklı olduğunu anlatacağım. Mesela ben yanımda bir erkek varken işte bir taciz olayından hani bir şey gördüğümüzde erkeğin tacizciye benden çok daha fazla sinirlendiğini görüyorum genelde. Yani ben hani bunu maalesef daha normalleştirilmiş, yani ne kadar kötü, ne kadar çirkin, şöyle böyle diye düşünürken erkek hani çok öfkelenebiliyor bu konuda. Çünkü çok büyük ihtimalle bu psikolojide geçen gölge yan dediğimiz şey ortaya çıkıyor. Yani negatif bir gölge yan size diyor ki yapmak istemediğim, yapabileceğim negatif şeyler vardı ve ben bunları yapmamayı tercih ettim. Bu yüzden bunu yapanlara daha çok kızabiliyorum. Yani bir erkek, ben de erkektim. Ben de bu konuda işte böyle şeyler yapabilirdim fakat yapmamayı tercih ediyorum. Bu yüzden bir erkeğe daha çok kızabiliyor. Çok kızdığınız şeylere dikkat edin. Hani genellikle yapmamayı tercih ettiğimiz şeyler oluyor bunlar. İşte ne bileyim trafikte kornaya basmak. Sizin de canınız çok istiyor ve basmıyorsunuz. Bazen trafikte çok sakin böyle kişiler görüyorum böyle, hani ben arabadayım. Ben sinirleniyorum yani ne yapıyorsunuz falan diyorum. Arabayı süren kişi çok sakin. Bana çok garip geliyor mesela. O hani çalmak istemiyor. O bunu bir vazgeçtiği eylem olarak düşünmüyor. Bu yüzden de o kadar kızmıyor bu kişilere. Et yemediğinizde de böyle oluyor. Yani eti seven ve sonradan yememeyi tercih eden birisiyseniz eğer muhtemelen bir süre bir şey olacaksınız insanlara yani işte ben vazgeçtim siz de vazgeçebilirsiniz gibi böyle bir kibirlenebilirsiniz. Neyse bu benim yani bir yıl falan sürdü takriben insanlarla konuşuyor, tartışıyordum. Ve tartışma noktalarım da genellikle şunlar oluyordu. Bitmeyen argümanlar, sürekli konuştuklarınız. Mesela şunu bak burada köpek dişiniz var. Demek ki <laughs> biz etçiliz işte bak burada yani zor bile gösteriyor burada. Yani dişlerimiz var bizim demek ki işte bak köpek dişimiz var. Vahşiyiz, et yememiz lazım falan diyorlar. Şimdi sorarım size dostlarım, sizce benim dişlerim bu hayvana mı yoksa bu hayvana mı daha çok benziyor? <laughs> Üçünüz yan yana.
Böyle açayım hatta. Cevap belli değil mi? Yani biz aslında etçil değil, hepçiliz. Ot da yeriz, et de yeriz. Ve gördüğünüz üzere bu dişlerimiz daha çok ot yiyen kankitolarımızınkine benzeyen şekilde evrimleşmiştir. Hep chill, chill, hep chill modu güzel olurdu. Bu da çok bayıldığım bir argüman. Bitkilerin de canı var kardeşim, onları da yemeyin o zaman diyen ve bize sanırım böyle maden falan yedirtmeye çalışan, yani onu yeme, onu da hiç yeme yahu falan diyen vicdansız bir ekip var. Yani bana hayvan yemiyor, bitki de yemeyin o zaman, gidin dağ taş emikleyin falan diyorlar herhalde. Bu argümandaki kritik nokta şu. Aslında bilinçten de öte, hani bitkilerin bilinci var mı? Araştırmalar yapılıyor bununla ilgili. İşte bitkiye müzik dinlettiğimizde hareketleri değişiyor falan. Yani bitkinin bir sinir sistemi var muhtemelen. Fakat buna bir bilinç diyebilir miyiz? Yani hayvanlarınki gibi bir bilinçten bahsedilemiyor şu an bitkilerde. Sinir sistemi olmayan bir canlıdan bahsediyoruz. Evet canlı. Fakat hayvanlar gibi, yani düşünsenize, yani bir papatyayla bir ineği ve onun gelişmişliğini yan yana koyup bunu böyle değerlendirmek pek makul değil. İnek bayağı duygusal, duyguları olan, bağ kurabildiğin bir hayvan. Yani bu argümanı da zaten hani gereksiz saldırgan buluyorum. Böyle altı da çok mantıklı bir şeye dayanmıyor. Çok klişe. Bunun cevabını merak edip bile bakmamış. Yani sadece bir karşı görüş belirtmek istiyor ve yaptığın şeyin yanlış olduğunu altı boş bir şekilde anlatmaya çalışıyor. O yüzden hani çok sık geliyor ama ciddiye almadığım bir argüman. Bak bu mesela mantıklı bir argüman. Bu doğal döngünün bir parçası. Yani işte aslanlar da ceylanıyor, işte avlanıyor, biz de avlanıyorduk ve şu anda doğal döngünün devamını yapıyoruz diyorlar. Fakat o insana şunu sorduğumda, sen hiç bir hayvan avladın mı? Avlayabilir misin? Bir hayvan öldürebilir misin? Dediğimde genellikle cevap hayır oluyor. Yani burada bir sorun var. Asla yapamayacağım ve aslında tasvip de etmediğim bir eylemi birisinin benim için yapmasında sorun yok diyorum ve aslında bu da hala büyük bir sorun değil. İşte çocukken kurban falan kesiyorlardı ya, buramıza kan sürüyorlardı. <laughs> Şimdi o hayvanın da tabii ki büyüme şekli önemli ki genelde böyle köyde möyde daha sağlıklı yerlerde büyüyorlar. Fakat bizim marketlerden aldığımız etlerin neredeyse hepsi çok kötü yerlerde, çok kötü şartlarda işkenceyle yaşıyor ve işkenceyle öldürülüyor bu hayvanlar. İşte bu doğal değil ya. Aslında hani beni de çok çok uzaklaştıran şey bu. Misafirimiz geldi. Bir diğer önemli argüman da hayvanlar insanlar için var diyorlar. Soralım Mırsu, siz bizim için mi varsınız yoksa dünyada böyle bizimki gibi daha farklı bir amacınız, bir anlamınız var mı? Biz yoksa anlam mı uyduruyoruz acaba? O da kendi dünyasında belki anlamlı şeyler söylüyor bize fakat anlaşamıyoruz. Şimdi bu görüşe antroposantrizm deniyor. Yani insanı tüm hayvanların önüne koyan türcü bir yaklaşım bu. Yani tüm hayvanlar, bitkiler, tüm doğa insanlar için vardır. İnsanların daha refah yaşayabilmesi için vardır görüşü. Bu bana açıkçası çok kibirli bir şey gibi geliyor. Ben hep birlikte bir dünyayı bölüştüğümüzü, bir mekanı bölüştüğümüzü düşünüyorum. Ve bu konuda tabii ki hani tüm kültürde, tüm toplumda doğduğumdan beri çok fazla şey duyuyorum bu hiyerarşiye dair. Hani tamamen eşit hissediyoruz falan diyemem yani. Mırsuyu alıp böyle zorla öpüyorum mesela. Hani o kadar da tamamen böyle eşit düzlemdeyiz diyemiyorum.
Demeyi çok isterdim. Hani kedilerimin de kişisel alanını korumayı tıpkı bir insan gibi hani ona kibar davranmayı isterdim. Bu kadar tatlı olmasalar da tabii ki bunu yapabilirdim sanki. Fakat baktığımızda bu görüş çok yaygındır ve bana da pek mantıklı gelen bir yan değil bu. Zira aslında bu görüşün altında da şu düşünce var. Biz güçlüyüz. Onlara zarar verebiliriz. Onları yönetebilir, yönlendirebiliriz. Öyleyse yapalım. Bir şey yapabiliyor olmamız yapmamız gerektiğini söylemiyor bize. Ve ayrıca burada güçlünün güçsüzü olan bir baskısını, bir tahakkümünü görüyoruz ve bunu destekliyoruz. Bunu meşrulaştırıyoruz. Bu aslında bana göre şu sonuca da geliyor. Ben güçlüyüm. Ben güçlüyüm, bir hayvanı yiyebilirim. O zaman benden güçlü olanlar da bana zarar verebilir, değil mi? Çünkü ben bu güç ilişkilerine inanıyorsam eğer, benden zayıf olanları ezebileceğimi, öldürebileceğimi, yiyebileceğimi düşünüyorsam, benden güçlü olanların da bana baskı kurabileceğini, bana zorbalık yapabileceğini, bana tahakküm uygulayabileceğini onaylarım, değil mi? Bunu meşrulaştırmış olurum. Bu yüzden bu türcülük meselesinde de bu kafama yatmıyor. Yani bu antroposentrizm hiç makul gelmiyor bana. Kendi içinde çelişiyor. Ek olarak şöyle de bir durum var. Aslında hangi hayvanları yiyip yemeyeceğimiz tamamen kültürümüzle alakalı bir şey. Değil mi yani? Mesela Çin'de köpek yiyince ay ne kadar iğrenç, ne kadar garip diyoruz. Biz de Çin'de doğup gayet de köpek yiyerek büyüyebilirdik. Ve bunu çok normal görebilirdik. Hindistan'da inekler yenmiyor mesela. Biz de onu yiyoruz homur homur. Bu yüzden yani bu türcülük de evrensel değil. Yani kültürlerin kendi arasında işte hangi hayvan daha fazlaydı, işte inançları doğrultusunda, kaynakları doğrultusunda karar verdiği bir durum. Yani evrensel diyemiyorsak da bu duruma bir gerçeklik değil ve sorgulanmaya çok açık. Bir şekilde et yenen ortamlarda muhabbet ettiğimiz arkadaşlarım üzülüyorlar bazen. Niye yemiyorsun ya diyorlar. Kötü hissediyorlar kendilerini. Et yedirmeye çalışıyorlar falan ve arada bir arkadaşlarımı geyik yapıyorum böyle kimseye söylemezsen kebap yiyelim mi birlikte falan diyorum. Çok seviniyorlar. Bu sırrı onlarla <laughs> paylaşacağımı düşünüyorlar. Niyeyse insanları çok heyecanlandırıyor. Yaşasın ya, oh bunu şey yapacak falan. Mesela birisine pırasa sevmiyorum dediğinizde, pırasa yemek istediğinizi söylediğiniz zaman bu kadar heyecanlanmazlar. Size pırasa yedirmeye çalışmazlar. Fakat ette böyle bir durum var. Bu yine çok büyük ihtimalle bahsettiğim negatif gölge yanla alakalı. Bir yandan da bu kişilerin bir bilişsel çelişki yaşadığını düşünüyorum. Bilişsel çelişki inandığım şeyin ve davranışın farklı olması ve çelişmesi anlamına geliyor. Yani evet, hayvanlar ölsün istemiyorum. Hayvanların işkenceyle öldürülmesini bu kadar kötü bir şekilde bakılmasını istemiyorum. Fakat eti de seviyorum. Şimdi bu bir bilişsel çelişki yaratıyor. Yani o eylemle düşünce çatışıyor ve iç tarafta bir stres yaratıp böyle argümanlara, böyle sorulara sebebiyet verebiliyor. Bir yandan baktığınızda çok alıştığımız bir şey. Gerçekten Türkiye'nin birçok ilinde et yemiyorsanız açsınız. Hani ne bileyim pide mide bir şey bulabiliyorsanız ki o da bazı illerde çok zor oluyor. Adana'ya gittim birkaç ay önce. Panik yaptılar ya, Betül Hanım ne yiyecek? Nasıl yapacağız falan yani. Dalga geçtim, dedim ki Konya'dan isteyelim mi? Hani o kadar mı yok şehirde kardeşim? Pizza var dedim şehirde. Var dediler. Tamam dedim, peynirli pizza yollayın gelsin. Erzurum'a gittiğimde Atatürk Üniversitesi'nde konuşmaya gitmiştik. Bizi ağırlayan herkes beni tek kenara çekip Betül Hocam burada yiyin bari ne olur yiyin falan <laughs> diyorlardı. Tahayyül edilemez yani belli durumlarda. Et yememek anlaşılması çok zor. Tabii yavaş yavaş artık biraz daha büyüyor topluluk. Ve hani et yemiyorum dediğinizde bu çok böyle aşağılanmıyorsunuz, zorbalanmıyorsunuz falan. Bu iyi haber. Seviniyorum buna neyse ki. 2 sene önce deprem zamanında İskenderun'a gittiğimde kebapçıda Bizimkiler kebap yiyecek. Ben de işte böyle döner yapın ama içine et koymayın dedim ve dediler ki olmaz. Dedim ki nasıl olmaz yani, yaparken eti koymayın. Olmaz dediler, döner etsiz olur mu ya? Ya kardeşim koymayın. Olmaz, yok yapamayız falan dediler, yapmadılar. Ama genellikle mesela o civarda bulursunuz artık. Anlamışlardır. İlk vejetaryen olup gittiğimde İskenderun'a hani 2014-2015 falan dedim, herhalde bilmiyorlardır. Yani anlatıyorum böyle döner olsun ama içinde et olmasın, tavuk olmasın, işte sosis olmasın falan. Garson bana dedi ki ha vejeteryan. Dedim ya vay be, vejetaryen'i biliyorsunuz harika falan. <laughs> Çünkü kimse bilmiyor yani. Kosova'da, Priştine'de dalga geçmişlerdi benimle, hani et yemiyorum neden? İşte vejetaryenim, o ne? İşte hayvan yemiyorum neden? Çünkü yemek istemiyorum falan. Bildiğiniz bana böyle 3-5 garson gülmüştü birkaç dakika. Son gittiğimde de Tokat'a, orada Tokat kebabı yiyelim dediler. İşte onlar Tokat kebabı yiyor. Ben de dedim ki etsiz şeyler var mıdır falan. Etsiz yapıyoruz dedi. Çok sevindim. Vejetaryen ya da vegan diye geçmiyor. İşte böyle et yemeyen çıkıyor ya sizin gibi falan diye verdiler. Yani yemeğin sonlarına doğru biraz et tadı aldım ve o et tadını bilerek mi yemeğin sonunda aldım bilmiyorum. Fakat böyle etin yağı falan damlıyordu sanırım ve bunu çok soruyorlar ya hiç mi yemedin falan. Hiç yemedim 10 senede. Bir kere bir rakı masasında yani Betül işte balık kokoreç mi vardı bir onu denettiler falan. Onun dışında bir iki kere yanlışlıkla yedim. Hani böyle işte patatesli poğaça diye alıp bu ne ya et herhalde falan diye arkadaşlarıma tattırıp etli bu diye yemekten döndüğüm şeyler oldu ama hani yemeğe çok uzağım. Canım hiç istemiyor tuhaf bir şekilde. Bir süre sonra hiç istememeye başlıyor. Yani ilk zamanlarda biraz zorlanabiliyorsunuz ama ben çok kademeli bıraktım. Ama böyle bir anda uyandım ve eti bırakıyorum demedim. Yavaş yavaş yedikçe tiksindim, bir şeyler izledim, canım çok sıkıldı. Ya öyle zamanla bıraktım. Ve aslında size bunun gibi o öğretilen şeylerin dışına çıkaran, yani nispeten radikal olan hamlelere olayın içine girdiğiniz ve ne olduğunu gördüğünüz zaman, buna çok şeffaf bir şekilde baktığınız zaman karar veriyorsunuz. Şimdi markete gidip baktığımızda tüm tavukların, etlerin falan üstünde mutlu tavuklar, mutlu inekler var. Çünkü kapitalizm bize o hayvanlara işkence ettiğini gösteremez yani. Sistem tabii ki de bunu allayıp pullayacak. Çok güzel bir şekilde gösterecek bize. Orada acı çeken bir tavuk fotoğrafı olsa alır mısınız mesela o paketi? Değil mi? Yani bize hep böyle öğretildi işte mutlu tavuklar, mutlu kayınlar, mutlu inekler falan. En iyi ihtimalle şu oluyor. Hayvanlar çok kötü şekilde öldürülüyor. Bilgisi geliyor size. Evet, biliyoruz bunu artık. Çoğumuz biliyoruz bunu ve kötü geliyor kulağa ya. Evet, olmasa çok iyi olurdu diyoruz. Yani bizim bu davranış değişikliğinde bulunmamız için çok iyi bir sebep sunmuyor bize. Fakat siz gidip bu hayvanlarla ilgili bir yazı okuduğunuzda, bir şey izlediğinizde artık ona sadece bu soğuk bilgi gibi bakamıyorsunuz. Yani artık siz o hikayeye dahil olmuş oluyorsunuz ve onu unutma ihtimaliniz olmuyor artık zihninizde. O artık her zaman duyduğunuz, duyarsızlaştığınız bir cümle değil. Evet, hayvanlar çok kötü şekilde öldürülüyor. Tamam ama bu yeterince etkili değil işte. O hayvanın hikayesini izlediğinizde kendinizi çok garip hissediyorsunuz. Benim çok tetiklendiğim belgesel Earthlings'ti. İzlemenizi öneririm.
İzleyin ya. Yani rahatsız olacaksınız. Amacı da bu zaten, rahatsız olmanız. İzleyin. Rahatsız olun. Çünkü rahatsız etmeye çalışmıyor bilinçli bir şekilde. Sadece gerçekleri gösteriyor ve bu çok rahatsız edici. Beni çok tetiklemişti. Şimdi bu bölümü yapmadan önce birazcık baktım ve gerçekten hatırladım. Kesinlikle herkesin izlemesi gereken bir şey aslında. Yani bize anlatılan o tatlı pembe pürüzsüz dünyanın arkasında neler oluyor ve biz damak tadımız için aslında nelerin sorumlusu oluyoruz. Bunları bence bilmek çok iyi fikir. Ve elbette amaç tamamen zararsız olmak gibi bir şey değil. Yani bu da çok net geliyor argüman. Yani işte siz de zarar veriyorsunuz ve bitkiler de hani doğaya faydalı. Siz de onları öldürüyorsunuz. Yani zaten sıfır zarar yapamıyoruz. Yaşıyoruz. Nefes alıp veriyoruz. Elbette zarar vereceğiz. Fakat amaç bu zararı minimize etmek. Bu arada hani az et yiyor da olabilirsiniz. Yani hani deli gibi böyle gut olacak kadar et yemeyip eti ara sıra kısıyor olabilirsiniz. Ara sıra hayvansal gıdaları kısıyor olabilirsiniz. Ya da et yiyip vegan vejetaryen olup arada bir hani yiyorum ya diyebilirsiniz. Ben burada hani yiyebilsem yiyeceğim yani böyle işte atıyorum canım çektiğimde gideyim yerim yani. Hani bu kadar radikal keskin değilim. Canım çekmiyor ama hani kendimi çok garip hissediyorum o lokmayı atacakken. Bu yüzden amaç tabii ki zararsızlık değil fakat minimum zarar. Kardeşim basma lan. Ben kan değerlerime düzenli bir şekilde baktırıyorum. Hani her şey yolunda mı? Salaklaşıyor muyum <laughs> falan bunları baktırıp biraz böyle unutkan mıyım, şöyle miyim, böyle miyim falan. Yılda bir 6 ayda bir falan kan değerlerime baktırıyorum. Eğer böyle bir yola girerseniz sizin de vücudunuza dikkat etmenizi öneririm. Yani proteini iyi bir şekilde sağlamanız gerekiyor vücudunuza. İşin biyolojik tarafına çok girmek istemedim. Hiç benim konum değil, yanlış bir şey vermek ya da buradan bir şeyler okumak istemedim. Her protein tabii ki de şahsına münhasır. Evet, etten aldığınız proteini alamıyorsunuz ama proteinin bir sürü kaynağı var. Bu yüzden hani direkt olarak o kırmızı etten aldığım protein olmasa da oluyor. İnsanlar iyi ve sağlıklı bir şekilde yaşayabiliyor. Burada bir seçim var. Bu hayvanı yemek istiyor muyum aslında? Kritik nokta bu. Bu konuda da Etin Cinsel Politikası diye bir kitap var. Ben de tamamını okumadım fakat çok sert ve ağır bir kitap. O da aklınızda olabilir. Orada da feminist perspektiften et yemeyi ele alıyor ve et yemenin çok böyle erkeksi bir şey olarak anlatıldığını söylüyor ve gerçekten de böyle et yemek, mangal yapmak değil mi? Öyle erkeksi bir şeydir. Mangal böyle hani erkek erkekseniz eğer böyle mangalı yok olun, etleri böyle yiyelim falan diye düşünürsünüz. Kadın daha naiftir. Kadının o cinsiyet rollerine yapıştırılan şeydir. Daha naiftir, daha böyle bitkisel beslenme, daha sakindir. Erkek daha böyle avlayandır, güçlüdür falan gibi bir imaj toplumsal cinsiyet rolleriyle et yemeyi birleştiriyor. Enteresan, gerçekten vurucu bir kitap. Belgesel olarak Earthlings'i kesinlikle izlemenizi isterim efendim. Yani bunu sadece çevresel açıdan düşünmek, değerlendirmek bile çok mantıklı. Çünkü gerçekten dünyadaki kaynakları tüketiyoruz ve et üretmek için epey bir kaynak harcanıyor. Yani hem rasyonel hem de duygusal noktalar var bu noktada bu kararı almak için. Fakat tabii ki hani kendimizi şımartmak istiyoruz ve et yemiyoruz gibi bir durum da var. Bir seçim tamamen sizinle ilgili. Ben ilerleyen zamanlarda vegan olurum diye tahmin ediyorum. Biraz daha iyi beslenmeye başladığımda, daha düzenli bir hayatım olduğunda. Şimdilik hayvan yememeye devam. Terminoloji de değişiyor bu arada. Hani ay et yememek, hayvan yememek. Et yenmez mi ya? Hayvan yenir mi ya falan. Doğru ya, hayvan aslında bu. Aslında o hayvanı bifteğe indirgemiş oluyorsunuz yani. Artık o bir biftek. Herhangi bir hayvan değil. Garip bir nokta bu da. Vejetaryen vegan Hikayem böyle. Zorbalanmaya bir süre daha devam edeceğim. Genellikle laf anlatmamayı tercih ediyorum. Fakat keyfim epey yerinde. Siz bu skalanın neresindesiniz onu merak ediyorum yani. Ben et yerim kardeşim sonsuza kadar, et çok güzel mi? Yoksa hani biraz daha böyle keskin vegan kısmında mı? Yoksa aralarda bir yerde misiniz? Yoksa olabilirim ya falan mı diyorsunuz? Yorumlarda konuşalım ama saçma argümanlarla gelmeyin lütfen. Gün sonunda bir tercihtir kendisi. Nasıl isterse keyfiniz. Çok benlik bir çerçeve çizmek istedim bu konuya. Sorularınız olursa, merak ettiğiniz bir şeyler olursa da yazın, konuşalım üstüne. Ben şimdi gidip birazcık roka kemireyim. Siz de kendinize iyi bakın. Bir sonraki bölümde görüşene dek hoşçakalın.